Evet değerli dostlar, Adana yapıyorum. 2 adet ayıklanmış kapya, 12 gram tuz, 600 gram kuyruk yağı, 80 gram ıslanmış olduğum pul biber, kuzu but da kemiksiz ayıklanmış 1 kilo 200 gram. Evet dostlar, zırhlamış olduğumuz etimiz, suyunu sıkmış olduğumuz kapya biberimizi ilave ettik. Pul biberimizi ıslatmıştık. Onun da suyunu sıktık. Onu da ilave ettik. Şimdi tartmış olduğumuz tuzumuzu da ilave ediyoruz. Bir müddet daha bunu zırhlayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sakız gibi oldu Adanalarımız. Şimdi bunları 200'er gram 200'er gram paketleyeceğiz. Daha sonra takmaya devam edeceğiz. Takacağız. Daha sonraki aşamalarda göstereceğiz. Teşekkürler. Dostlar, hazırlamış olduğumuz Adanalarımızı şimdi ızgaraya atıyoruz. Evet. Hızlı ateşte güzelce pişecek.